Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Grafik üzerinde kırılım noktaları nereler olabilir, kırılım günleri nereler olabilir? Bu konuları detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında yani yukarıdan gelen düşen trend, aşağıdan gelen desteğimiz. Yine arkadaşlar burada görebiliyorsunuz sat sinyalinin geldiği retest noktaları, mor bant. Yani öyle bir dar aralıktayız ki aslında yukarıya az biraz çıkıyoruz, oradan ret yiyoruz, aşağı geliyoruz, destek buluyoruz. Yani e, alıcı ve satıcıların bu bölgede yoğunlaştığı ve kararsız bir alanda maalesef devam ediyoruz. Peki burada karaları bağlamayı gerektiren bir durum var mı şu anda? Yani Bitcoin'de bir geri çekilmeyle karşı karşıyayız. Yani yirmi bin liraya doğru bir hareket yapmıştık ve şu anda yeniden on dokuz bin beş yüzlerde devam ediyoruz. Burada baktığımız zaman arkadaşlar bir R S I trendi oluştuktan sonra bu R S I trendleri, trendleri sık sık e, denenebiliyor. Örneğin burada arkadaşlar, örneğin buralarda tekrar geldiğini görebiliyoruz. Şurada tekrar geldiğini görebiliyoruz. Fakat trend kırılmadığı sürece bizim yaptığımız hamle şuydu biliyorsunuz. E, yönümüzü yukarıya olarak belirliyoruz. Trende geldiği anda, temas aldığı anda buradan bir alım alıyoruz. Ardından buranın altı stop şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Yani trend kırılmadığı sürece burada trendi kullanıp yukarıya doğru hareket etmesini bekleyeceğiz. Bu yüzden bu R S I trendi bizim için önemli ve herhangi bir kırılım hala yok arkadaşlar. Yani trend üzerinde kalıyor olmamız gayet güzel ve önümüzdeki haftaya da bu şekilde girersek aslında bu da önemli bir sinyal olabilir bizim açımızdan. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda ise bizi bekleyen bir direnç alanımız var. Yani çoğu kişi şuradaki trende göre e, alt satlara girmiş olabilir. E, dıştan gelen trend kırıldı şeklinde alt satlara girmiş olabilir. Fakat bizim önemsediğimiz nokta şuydu arkadaşlar, biliyorsunuz mor banttı. Yani biz bu mor bandın kırılmasını bekleyecektik ve mor bandı da kıramadık. Yani mesela şurada da bir iğne atmıştık. Geçmişte baktığımız zaman da makus talihi oynadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani sat yakıyor, test yapıyoruz, aşağı doğru geliyoruz şeklinde bir mor bandımız var. Ve bunun geldiği seviye hala yirmi bir bin yüz dolar seviyesi. Yani ben burada R S I trendinin e, direkt olarak retest noktalarında işleme girmek istemiyorum. Bir momentumun geldiğini görmek istiyorum. Birileri önce girsin, ben sonradan dahil olacağım diyenler için de bu seviyenin kırıldığını görmek önemli. Yani günlük bazda yirmi bir bin yüz üstü bir kapanış bizleri çok farklı bir noktaya taşıyabilir arkadaşlar. Yani burada yeniden al sinyallerinin aktif olmasına sebep olabilir. Bunları dikkatle takip edeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda burada işlemde olanların takip etmesi gereken noktanın R S I trendi olduğunu söylemek istiyorum. Bu kırılırsa paylaşmaya çalışacağım. Şu anda herhangi bir değişiklik yok aslında. Onun da haricinde arkadaşlar eğer ki daha da garanti olsun, E, diyorsanız da burada on sekiz bin dört yüzün kırıldığını görünce aslında sıkıntıların daha da büyükleşebileceğini söyleyebiliriz. Yani burada on sekiz bin dört yüz kırılırsa yeni dip arayışlarına girebiliriz. Çünkü burada görebiliyorsunuz zaten buranın altına daha önce Bitcoin tarihi boyunca hiç atmamış arkadaşlar. Yani Bitcoin'e bakıyoruz, bu yeşil bandın altında yaşadığı bir dönem var mı diye aslında hiçbir şekilde altına atmıyor. Ve buraya geldiği zaman şiddetli tepkiler almayı seviyoruz. Ve şu anda da hem dirence yakınız hem desteğe yakınız ve iki yöne de hala bir kırılım olmadığını tekrardan söylemek istiyorum. Yani dediğim gibi on sekiz bin dört yüzlerde bizim için önemli olacaktır. Bu yüzden buranın altında bir kırılım görmememiz gerekiyor ve buna göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi daralmanın devam ettiğini ve bu daralma ne kadar uzun sürerse gelecek olan patlama da o kadar büyük olur aslında. Yani size şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Burada zaten görebiliyorsunuz, e, daralmanın boyutunu görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde daralmalar olduğu zaman sert patlamalar gelebiliyor. Ve hatta bu daralmayı arkadaşlar biz şuradan itibaren yapıyoruz. Yani biz Bitcoin'e baktığımız zaman, e, yaklaşık olarak doksan yedi gündür aynı bölgelerde takılıyoruz. Hatta buradan itibaren alırsak çok daha fazla yüz on dört yüz on beş gün boyunca arkadaşlar aynı bölgelerde takılıyoruz. Aslında burada da bir daralma var. Burada da bir akümülasyon alanı var. Ve bu akümülasyonun artık sonlarına geldiğimizi de burada dediğim gibi bakın ikisinin de birbirine çok yaklaşmasından anlayabiliriz. Bakalım burayı dikkatle takip edeceğiz arkadaşlar. Önceliğimiz dediğim gibi şu R S I trendinin kırılmamış olması gerekiyor. Şu anda üstünde devam ediyoruz. Ardından yeşil banda odaklanacağız. on sekiz bin dört yüzler bizim majör anlamda desteğimizdir. Burayı da korumamız gerekiyor. Bu şekilde Bitcoin'i takip edebiliriz. Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman aslında momentumu yukarıya taşımayı başardığımızı görebiliyoruz. Yani Bitcoin'de o R S I trend desteğinden arkadaşlar bir kez daha tepki almayı başarırsak burada da aslında momentumların büyüyebileceğini söyleyebiliriz. Bu da bir diğer önemli sinyal. Çünkü biliyorsunuz burada biz bir pozitif uyumsuzluk yakaladık ve uyumsuzlukla birlikte yukarıya doğru bir atak gördük. Ve bu atakların devamını istiyorsak burada pozitif momentuma ihtiyacımız var. Ve bu yüzden de dediğim gibi şu R S I trendinden bir kez daha tepki almayı başarırsak hareketlerimiz biraz daha sert olabilir. Burada dikkatle takip edeceğiz. Şu anda güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar önemli bir tablo daha var. Yani burada haftalık bazda baktığımız zaman Bitcoin'de arkadaşlar bu haftayla birlikte, e, direkt olarak pozitif uyumsuzluk onaylanacak. Ve bu pozitif uyumsuzluğu biz momentum bazında daha önce hiçbir yerde, hemen hemen hiçbir yerde, hatta şurada görüyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel bir olay var.
e, burada görüyoruz ve bu olayla birlikte biz Bitcoin'de haftalık bazda bir uyumsuzluk yakalıyoruz ve bu uyumsuzlukla birlikte bir dalga başlatıyoruz. Burada bakıyorum arkadaşlar, yine aynı şekilde şu alanda bir uyumsuzluk başlatıyoruz ve bu uyumsuzlukla birlikte bir dalga başlatıyoruz ve şu an yeniden haftalık bazda bir uyumsuzluğu onaylamak üzereyiz. Bir gün on yedi saati var, yani çok kötü bir kapanış gelmezse bu yeşil ile kapatacaktır ve ikinci yeşilin aslında buradaki pozitif uyumsuzluğu onayladığını söyleyebileceğiz. Bu da bir diğer önemli sinyal arkadaşlar. Burayı da dikkatle takip edeceğiz. Dediğim gibi haftalık bazda güzel bir pozitif uyumsuzluk da yakalıyoruz. Yani bunu günlükte yakalamıştık. Fakat haftalıkta yakaladıklarımız çok daha anlamlı olacaktır. Büyük zaman dilimleri her zaman için daha efektif çalışma potansiyeli olan zaman dilimleridir. Bu yüzden burayı dikkatle takip edeceğiz. Fakat dediğim gibi dileyen arkadaşlar burada diyebilir ben bir momentum göreceğim ve bu momentumla nasıl işleme girilebileceğini zaten sizlere bahsettim. Bu şekilde güzel bir oyun planı oluşturabilirsiniz. Ardından bu grafiğimize baktığımız zaman ise arkadaşlar şunu görebiliyoruz. Aslında Bitcoin'de bir düşüş geliyor, evet doğru. Fakat düşüşlerin hacimleri düşe düşe geliyor. Yani burada aslında beklenilen olay şudur arkadaşlar. Trend yönünde bir hareket geliyorsa hacimli gelmesi beklenir. Trend tersi bir hareket geliyorsa onun da düzeltme olduğunu anlayabilmemiz için hacimsiz olması gerekir ve bunu da bu şekilde görebiliyoruz. Yani dediğim gibi bu düzeltme ise eğer ki zaten şu trendten dönmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burayı da zaten takip edeceğiz. D X Y açısından e, maalesef şöyle bir durum oluştu arkadaşlar. E, D X Y yeniden bu e, beyaz banda bir kez daha temas aldı ve buradan bir kez daha tepki aldı. Bakalım bu e, şişkinlik ne zaman soğuma evresine geçecek ve bu soğuma durumuna geçirebilecek unsurları da birazdan sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman
Yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten M X C borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde on dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor.
likidasyonlarda arkadaşlar maalesef longların bayağı üstün olduğunu görebiliyoruz. Yani altmış üç milyon dolarlık bir long likidasyonu meydana gelmiş. Şu an ise arkadaşlar hemen hemen eşit oranda giden ve hacimsiz piyasadan dolayı düşük bir likidasyonu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Fakat önemli olan bir diğer faktör şu arkadaşlar. E, baktığımız zaman içeriye longların e, artık azaldığını ve shortların aktif olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani zaten şöyle bir negatif ortamın oluşması da bizim için önemli olabilir. Ve bakın burada shortların çok yoğunlaştığı zaman güzel ataklar yakalayabiliyoruz. Ve buna bağlı olarak aslında hafta sonu biraz daha negatif geçerse, örneğin arkadaşlar yüz iki yüz dolarlık biraz düşüş olursa bu da shortların daha da aktif olmasını sağlayabilir. Bakalım burayı dikkatle takip edeceğiz. Dediğim gibi aslında içeride shortların olduğu ve R S I trend desteğine yaklaştığımız bir durumda çok daha güzel pozisyonlar alınabilir.
Ardından burada ise grafiğimize baktığımız zaman ayın on üçüne beş gün kaldı arkadaşlar. Ayın on üçünde aslında A B D'de enflasyon oranı gelecek ve geçtiğimiz ay bu enflasyon oranı sekiz nokta üç olarak açıklandı arkadaşlar. Ve onunla birlikte aslında biz trendde bir dönüş yaşamıştık ve zaten bunu belirtmiştik arkadaşlar. Ve bu ay ise ayın on üçünde, e, direkt olarak sekiz nokta bir beklentisi var. Fakat sekiz veya yedi nokta dokuz gelirse biz bunu çok iyi değerlendirebiliriz arkadaşlar. Yani D X Y'yi soğutmaya götürebiliriz. Bitcoin ise arkadaşlar istatistiki olarak en sevdiği ayda Ekim ayında aslında güzel bir artışa sürükleyebiliriz bu haberle birlikte. Dediğim gibi bunu yakından takip edeceğiz. Bana kalırsa ayın kaderini belirleyecek olan oran buradaki enflasyon oranı olacaktır. Ve zaten buna bağlı olarak da aslında beklentiler meydana gelecektir arkadaşlar. Biliyorsunuz I M F tarafından artık büyük gelişmiş ülkelere, e, faiz arttırmayın uyarısı da geliyor. Ve bakalım arkadaşlar nasıl bir tavır sergilenecek. Bunda altın pay, altın oran, enflasyon oranı olacaktır. Burayı sizlerle birlikte dikkatle takip edeceğiz. Ardından M B R ve Z-Score'a baktığımız zaman yine arkadaşlar burada yeşil aralıkta devam ediyoruz. Yani biliyorsunuz uzun vadeli toplama alanlarındayız. Güzel bir yeşil alanda akümüle olmaya devam ediyoruz. Ardından bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlar da şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Aslında yavaş yavaş alımlara devam ediyorlar. Yani Bitcoin biraz geri çekiliyor fakat burada alımların geldiğini görebiliyoruz. Biraz daha keskin piklere ihtiyacımız var. Yani keskin alımlar gelirse de bu da bir diğer önemli sinyal olacaktır. Burayı da takip edebiliriz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman şunu görebiliyoruz. E, aşırı korku maalesef markette devam ediyor ve yirmi dört seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.